Bir erkek kardeş yapmak.
Ne kadar kibar bir abi değil mi?
Hayır, hiç de değil.
Benim oğlum tek çocuk. Biraz tembeldir, çok uyur ve söylediklerimi yapmaz.
Aa, ciddi olamazsın.
Hayır, gerçekten. Onlardan öğrenmen gereken şeyler var Nobicik.
Bu imkansız. Tek çocuk olmayı ben istemedim. Neden bana bir erkek kardeş yapmıyorsun? Ona iyi bakarım ben.
Tamam tamam, hemen heyecanlanma.
Aa tamam. Buldum. Ben küçükken... Aa, yapmak.
Sorun nedir?
Hmm, hmm. Buldum. İşte bu. Sonunda eski bir gizemi çözdüm.
Gizem mi?
Ben küçükken başıma geldi biliyor musun? Benim garip bir anım var. Karanlık bir tünelden geçip bir yere götürüldüm. Çok gizemli bir yere.
Ah, seni kim kaçırdı? Nereye götürüldün söyle.
Beni kaçıran kişi bendim.
Evet. Ne?
Ve bu odaya getirilmiştim Dora.
Aa, aa, aa.
Zaman makinesi kullanarak kendimi buraya getireceğim. Şimdi hatırladım. Bir kardeşe sahip olmanın nasıl bir şey olduğunu görmek için kendimi buraya getirdim.
Anladım. Peki hangi yaşa gitmek istiyorsun?
Sanırım üç yaş civarı.
Pekala. Evet. Etrafta kimse yok.
Hadi aşağı inelim.
Tamam.
Aa, aa, işte oradayım bak.
Sıkı tutunun. Çok güzel bir yolculuğa çıkıyoruz.
Ne tatlı bir çocuğum değil mi? Şimdi bir abi olarak ne yapmalıyım sence, söyler misin?
Aa, kim bilir? Benim hiç kardeşim olmadı ki, bilemiyorum.
Hmm. Bir şey soracağım. Neden bize seninle nasıl ilgilenmemizi istediğini söylemiyorsun?
Aa, burada değil. Nerede bu? Cüzdanım nerede? Aa.
Demek annen bir gün çok unutkan oldu.
Hı? Aa.
Öyle mi? Bu inanılmaz bir şey.
Evet, bir gün herkesin yüzünü unuttu. Bu korkunç bir şeydi.
Aa tanrım, ne kadar korkunç. Aa, ayrıca cüzdanım.
Gerçekten.
Nobicik, cüzdanım nerede biliyor musun? Nobi. Ha?
<laughs> Kaybettin Nobita.
Aa, bu çocuk da kim? Sanırım onu daha önce görmüştüm.
Ee, söylesene anne, bir şey istiyor musun?
Ne? Aa, <laughs> aa, neden buraya geldim ben?
Ya.
Ah, açıkçası... Ah, son zamanlarda çok unutkan olmaya başladım. Kesinlikle yaşımdan.
Hadi ne kadar iyi bir abi olduğumu gösterelim hadi. <laughs>
Aa, Doracık buraya gel.
Hmm, ne oldu?
O küçük çocuk. O da kim öyle?
Ne? Kendi çocuğunun yüzünü mü unuttun yoksa?
Ha? Aa, evet kendi çocuğum. <laughs> Haklısın, nasıl da unuttum. <laughs> Yani bu da demek ki iki Nobicik var ha? Bu, bu, bu imkansız ama. Hayır. No, no, Nobicik.
Beni omzunda gezdir abi. Pekala. Kardeşim için yapacağım.
Sen gerçekten harika bir abisin.
İşte. <laughs> Yaşasın, çok yüksek.
Nobicik'in bir kardeşi olduğunu bilmiyordum.
Biz dışarı çıkıyoruz.
Biz dışarı çıkıyoruz.
Biz dışarı çıkıyoruz.
<laughs> Aa, yoksa, yoksa acaba hafızam... Hayır, hayır öyle olamaz. Hayır bu doğru değil. Merhaba tatlım.
Hayatım, sorun nedir? Ne oldu?
Biz, bizim ailemizde sadece üç kişi var değil mi?
Ne- neden bahsediyorsun? Ailemizde dört kişi var biliyorsun. Sen, ben, Nobita ve Doraemon var işte. Sen beni dinliyor musun? Alo? Alo?
<laughs>
Merhaba Nobita.
Aa, Shizuka.
Bu tatlı çocuk da kim böyle?
<laughs> İşte. E... Merhaba.
Aha, ne kadar da güzel bir çocuk. Çok zeki görünüyor.
Öyle mi dersin? Dürüst olmak gerekirse o.
Aha!
O. Aa, bekle.
Aa!
Yapma, bu çok tehlikeli.
Aa, aa.
Yapma.
Sorun yok. Su çok su.
Aa, hayır. İyi misin sen?
Aa, tamamen kirlendin. Bu iyi değil.
İyi olmayan sensin.
Ha?
Gerçekten umutsuz bir abi. Aa, hayır, üşütmene izin veremeyiz. Hadi gel benim evime gidelim, seni kurutmamız gerekiyor. Küçükken giydiğim birkaç kıyafetim var. İşte buradalar, şimdi de sana duş aldıralım.
Tamam. Ne? Duş mu?
Evet duş, bir sıkıntı mı var söyler misin?
Ha, hayır, yaptır tabii ki yaptır.
Hadi gidelim o zaman.
Pekala, bir duş, bir duş.
He? Doraemon ona duş aldıracağını söyledi.
Ne olmuş yani?
<laughs> Bap, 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 bap.
Ha?
<laughs> Tanrım.
Aa, aa, aa.
<laughs> Dur yapma.
<laughs> Bu eğlenceliydi.
Küçük bir çocuk olmak çok güzel. İnsanlar senin için bir sürü şey yapıyor.
Ama o çocuk sensin. Üç yaşındayken Shizuka'yla duş aldın. Sen hatırlasana hadi.
Bu doğru. <laughs> Ay, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ha?
Üzgünüm, üzgünüm.
Merhaba Nobita. Neden daldın? Acele et ve şu topu ver artık bana. Hadi çabuk.
Ne? Hayatta olmaz.
<laughs> Buyurun.
Aa, ne kadar düşünceli bir çocuk bu böyle. Bizimle e, top oynamak ister misin?
Evet.
Topu takip et ve vur.
Tamam.
İşte başlıyorum. İşte. Vay canına! İnanılmaz, bu harika.
Hı, izle. Bunu ben de yapabilirim.
İyi şanslar abiciğim, iyi şanslar.
Pekala. Hı?
Vur!
Neden bana karşı hızlı toplar kullanıyorsunuz?
Bu çok doğal çünkü sen bir abisin.
Abi bu konuda çok kötüymüş. <laughs>
Dinle, bence bu oyunu abinden öğrenmemelisin.
Umutsuz ve düşük zekalı olursun.
Oğlum, bu çok kötü. Bir kardeşe sahip olmak çok kötü.
Neden sinirlendin abiciğim?
Bu senin suçun da ondan.
Hadi ama.
Hadi, hadi eve gidiyoruz.
Aa, hayır, ben biraz daha oynamak istiyorum.
Ne diyorsam onu yap hemen. Dur bir saniye.
Aa,
Anne! Anne! Abim bana sataşıyor.
A, a, a?
Anne!
Ah. Oh, tamam tamam. Oh, çok üzgünüm tatlım. Seni unuttuğum için çok kötü bir anneyim ben. Özür dilerim hayatım.
onu geri götürelim mi peki ha?
Evet, tek çocuk olmak daha kolay bence.
Hadi tatlı kardeşini götürelim. Hadi bakalım.
Evet.
Hmm.
Ne oldu?
Seninle oynamak istiyorum abi.
Saat geç oldu bile. Sonra tekrar oynarız, tamam mı? Merak etme.
<laughs> Tamam.
Ha?
Abiciğim, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ha? Beş kişilik akşam yemeği mi? Bir misafirimiz mi var yoksa söylesene.
Açıkçası hayatım, kaç kişilik bir aile olduğumuzu nasıl unutabilirsin ki?
Ha? Aha, burada bir cüzdan görüyorum.
Ha? Aa, hayatım...
Şey, bir sorun mu var yoksa hayatım?
Ee, ama şey, Nobicik ve onun kardeşi de var.
Ne? Ben tek çocuğum.
Olamaz.
Aa, hayatım, hayatım kendine gel.
Neden tatlı kardeşimin payını da biz yemiyoruz Doraemon?
Ah evet.
Yemek için teşekkür ederiz.
Tamam, tamam. Tamam.